Closer to me, where you I will be.
Hello. Hi.
Böyle başladım, gel.
Hi.
Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Cody Mehmet var. Beraber çok eğlenceli bir video çekeceğiz. Videonun adı neydi?
<laughs>
Bu videoda <laughs> erkeklere kadınların kullandığı ürünleri göstereceğim. Ve <laughs> Mehmet de bu ürünlerin ne olduğunu bilecek. Aynısının tam tersi versiyonunda Mehmet'in kanalına çektik. O zaman başlayalım.
Burada ben bayağı bileceğimi düşünüyorum bu şeylerin çoğunu.
Evet, çünkü Mehmet aynen ve aynı evde de yaşadın.
Yakın arkadaşlarımın çoğu kız olduğu için. Ve aynı evde de yaşadım bir dönem, bir, bir sene falan, evet.
Ben de aynı evde yaşamıştım.
Yani böyle işte makyaj malzemeleriydi falan filan, onları bilirim diye düşünüyorum ama daha böyle hani asla söylemediğiniz ve <laughs> konuşmadığınız şeyler varsa bilemeyeceğim, bakalım.
İlk olarak hangisini göstersem heyecanlandım. <laughs> Çok saçma. <laughs> Çok saçma. Kolayla mı başlayayım yoksa?
Kolayla başla. Kolaydan zora doğru gidelim.
Tamam. İlk bu. Bu ne?
Aklımda iki tane şey var. Ya kaşla alakalı ya da bıyıkla alakalı diye düşünüyorum. Çünkü burada jilet var, yani uçlarında jilet var. Bir şeyi kesiyorsunuz onunla ama ince bir şeyi kesiyorsunuz. Sakal almıyorsunuz, <laughs> almıyorsunuzdur diye düşünüyorum böyle. O yüzden öyle.
<laughs> Şöyle yapayım üstüne.
Bıyık ya da ve onu da ilk bir dakika düşüreceğim diye bıyık ya da kaş diye. Ama kaşta bu değil de daha çok böyle cımbızımsı belki bir şey olabilir. Bıyık bence.
Doğru bildin aslında bir nevi. Şöyle kaş usturası diye geçiyor.
Ha evet, çünkü kaş da alıyorsunuz değil mi?
Evet. Ama yani bıyık alanlarda var bununla. Ama doğru bildin. Bir puan.
<laughs>
Bu ne?
Aa, bunu biliyorum. Bir dakika. Bu şey, e, saçınıza takıyorsunuz toka ama şöyle bir toka. Bunu böyle takıyorsun ve ortasından çıkarıp böyle şey yapıyorsun ve topuz oluyor orası, değil mi?
<laughs> Evet. Aa, bildin.
<laughs> Topuz yapma tokası. Topuz tokası mı?
Evet.
Topuz tokası.
Ya genelde daha böyle saçı sıkı ve daha güzel göstermek için, daha temiz bir görüntü elde etmek için.
Hmm. Aynen. Bu şey gibi görünüyor ya. Neydi? Ee, saç kurutma makinesi falan, makinesinin önüne takıp saçlarını şöyle pırrrr yapıp şey yapıyorsun. Kıvırcıklaştırma, kurutma şeysi.
Evet. Üçte üç şu anda.
Çünkü bunu ben de şey yapıyordum böyle saç, saçlarım uzadıktan sonra saçlarımı daha nasıl kıvırcıklaştırma şeyine geldiğimde işte bu kıvırcık köpüklerinden sıktıktan sonra bu şeyle böyle tırrrr diye yukarı tutun ve kıvırcıklaşıyor falan diye.
Evet bak, senin saçların uzun, güzel olur sana.
Evet.
Biraz zorlaştıralım.
Hadi bakalım.
Bu ne?
Dişçinin kullanacağı bir şey gibi görünüyor yani. Dişinin böyle içine uyuyorsun falan. Bir dakika. Ver bakayım ben.
Farklı farklı şeyleri var.
Evet.
<laughs> Düşündüğüm şey falan farklı boylarda falan.
<laughs>
<laughs> Ama bir dakika şeye de benziyor. Buldum. Bir dakika bun, bundan Melike'de vardı.
Bir tane daha bak.
Bundan Melike'de vardı. Buldum bir dakika şey.
Şöyle bir görseli de var.
Tamam tamam bu şey. Aa, manik, manikür şeyi değil mi? Tırnakları. Manikür düzeltme şeyi.
Evet. Evet.
Şunla. Şundan çünkü anladım. Ötekinde bu yoktu bak. Ha, daha farklı bir şekilde varmış aynen.
Daha farklı açıdan.
Oradan hatırlıyorum çünkü Melike'nin vardı. Hatta çok güzel böyle.
Ben bunu ilk gördüğümde korkmuştum falan. Bu ne ya falan böyle.
<laughs> Dört dört.
Sonra kızların kullandığı bir şey.
Kadınların kitabını yazmışım arkadaşlar.
Evet, dörtte dört şu anda. Zorlaştırıyoruz.
Aynen.
Zorlaştırıyoruz. Bilemeyeceğin bir şeyler <laughs> çıkaracağım. Şimdi çok... <laughs> Bunu görünce çok gülesim geliyor.
Hadi bakalım.
<laughs> Bu ne?
<laughs> Ayakta işeme aparatı falan mı? <laughs> Gerçekten.
Ay ya evet. <laughs>
Kullanılıyor mu peki öyle sıklıkla ya? Saçma mı? Kullanmıyorsunuz tabii ki. <laughs>
Hayır, kullanan var mı bilmiyorum ama e,
Kullanan varsa aşağı yazın, çok merak ettim şu an.
bunu kullanan var mı?
Gerçekten böyle bir şey, evet böyle bir şey hani görüyorsun, şurası takılan kısmı değil mi? Yani burası ağza geliyor, şuradan da çıkıyordur herhalde.
Evet ya, bu da var. Bu daha da uzun mu?
Bu ne? O çok garip.
Yanında bir tane daha uçlu.
Bir şey söyleyeceğim, bu gerçekten ne? Yani şu tamam okey, hani bu böyle tamamen oturtuyorsun da bu direkt şeye mi?
O da onun ucuna mı? <laughs> Bu da sizinkine.
<laughs> Aynen, bilmiyorum. Garip. Biliyorum. Ama bunu bilmemin nedeni eski çalıştığım yerdeki yeni doğum yapan insanlardan biliyorum.
Biliyorsun.
Çok garip sesi var bu aletin bu arada. Diye böyle şey değil mi? Süt sağıyorsunuz.
Evet.
<laughs> Süt. Yeni doğmuş, evet, yeni doğmuş kadın, yeni doğum yapmış kadınların çocuklarını da işte işe gidiyorsa falan ve evde çocuklarına süt vermesi gerekiyorsa ve evde çocuk kadın yoksa bundan sağıyor ve buraya bırakıyor.
İnek gibi. Evet.
Altta biberon tarzı bir şey var ve sütünü çocuğuna o şekilde veriyor.
Zorlaştırıyorum.
Hadi bakalım.
Gerçekten biliyorsun.
Hepsini biliyorum ben ya. Hepsini biliyorum. Getir ya.
Hadi bakalım.
Oha! <laughs> Bu ne ya?
Hadi bakalım.
Neresi doğru tarafı bunun? <laughs> Böyle.
<laughs> Böyle. Evet.
Asla tahmin edemiyorum şu an. Yani yine toka gibi falan gibi ama toka değil bence. Bir dakika. Şey mi? Ama yok, o sanki daha farklıydı. Böyle işte ayağına pedikür yaparken böyle parmaklarının arasına sokuyorsun ve parmaklarını ayırıyor falan ya.
<laughs> Hayır değil.
O mu? O değil değil mi?
Değil.
Çünkü böyle sanki iki bir şeyi buraya sokuyorsun ve ortadan bir şey oluyormuş gibi.
Böyle şöyle iki bir şeyi, iki bir şeyi evet.
Ay. Hı.
Bununla birleştiriyorsun. Kopya verdim.
İki bir şeyi bununla birleştiriyorsun.
Evet.
Asla bilmiyorum şu an. Ne bu?
<laughs> Bak şöyle göstereyim. Böyle arkadan sütyen askısını birleş...
Aa, sütyen as... E, sütyenlerin zaten kendi şeyi yok mu?
Hayır, böyle bunu birleştiriyorsun. Askı, mesela bir şey giydiğin zaman hani işte sıfır kollu bir şey giydim, buralardan gözükmüyor.
He, askıla giydiğin zaman arkadan şey görünmesin diye. Mantıklı. Ama yani asla bilemezdim.
Ama onu bence bu tarz bir şey çoğu insan bilmiyor. Ya mesela ben, ben de kullanmıyorum böyle bir şeyi.
Evet.
Ama mesela e, çok yaygın kullanılan bir şeymiş. Siz bunu kullanıyor musunuz bu arada?
Aa,
Ama bence böyle ekrana koyduğum zaman böyle kızlar ve herkes, herkes böyle bir şey oldu hani, değil mi?
ilginç. Anlamayacaklar bence.
<laughs>
Çünkü çok garip bir şey. Gucci'nin şeyi gibi. Logosu gibi.
Sıradaki ürüne geçiyorum. <laughs>
Silikon mu? <laughs>
Bu bir silikon. Ama ne silikonu?
Silikon gö... Ne silikonu?
Ne silikonu? <laughs>
Böyle bunu geceden buzluğa koyuyorsun ve buz tutuyor ve sabah uyandığında gözünün altındaki morlukları kaybetmek için gözüne koyuyorsun.
Çok mantıklıydı ama değil.
Değil mi? <laughs> Yeni bir yeni bir şeyini buldum arkadaşlar.
Şey değil mi? Bir buluş gibi.
Aynen, sabah uyandığınızda böyle gözaltı morluklarınız varsa bunu geceden buzluğa koyuyorsunuz ve sabah böyle uyandığınızda buralarınıza koyduğunuz zaman o morluklar yok oluyor. Allah başka ne ki yani? Göğüs değil yani. Göğüs seninki daha bir şeydir diye düşünüyorum. Tamam şey, e, sütyenin içine koyup göğsünü daha büyük göstermeye mi çalışıyorsunuz? Çünkü buraya şey çorap falan koyuyor göz.
Çorap.
<laughs> Ne? Bilemedim.
Benim süngerim. Surat Beauty Blender böyle.
Aha, şey evet, Beauty Blender.
Onun silikon hali.
Silikon Blender.
Silikon blender.
Oha, çok ilginç. E bir şey söyleyeceğim.
Hatta bak.
Mantıklı mı peki bu? Çünkü hani Beauty Blender'da emiyor sonuçta falan ya. Bunda emmiyor yani, plastik hani böyle.
Evet ya, bunda da kullanılıyor aslında. Yani çok ilginç.
Tahmin etmezdim.
<laughs> Bu ne? <laughs>
<laughs> Onu biliyorum. <laughs> Onu biliyorum. Şey değil mi bu? Uh, nipple coverage.
Evet.
<laughs> Meme ucunu kapatmak için böyle. <laughs> Ama yani asıl amacının kullanımı şey mi? Ten rengi bir şey giydiğinde görünmesin mi? Yoksa bazen böyle hani soğuk havalarda falan şey olabiliyor ya hani. <laughs>
Yok mesela ben genelde yazın kullanıyorum böyle bir şey.
Ha.
Yani sütyen giymek istemediğim zamanlarda genelde böyle kapatmak için.
Ha. Meme ucunu kapatmak için aynen. Mantıklı. Böyle mi peki? Yani bu renk böyle çiçek gibi mi?
<laughs> Çiçek gibi şey kalp şeklinde gel.
Yuvarlak olan, aynen kalp şeklinde yuvarlak yıldız falan.
<laughs> Yok ben mesela çiçek şeklinde onu ilk defa gördüm. Genelde yuvarlak. Düz yuvarlak.
Ha.
Bu.
Uzatma kablosu gibi yani. <laughs> Bak santimini de vermiş.
Evet.
dört, dört santim, beş santim, altı santim. Saçla ilgili bir şey mi? Değil.
Değil.
Vajina ile alakalı bir şey mi?
<laughs> Değil.
Değil. Allah Allah. Bir dakika. Göğüslerle alakalı bir şey mi? Çünkü farklı boyutlarda geliyor.
Evet.
Evet. Ee, Aa, bilemedim. Şu an bilemedim. Ne?
Sütyenin içindeki o demir.
Ha? Ha? <laughs> Her sütyende var mı?
Her sütyende var evet. Neredeyse. Neredeyse.
Altında mı? <laughs>
Evet. <laughs> Bir an böyle hayal Evet.
Hayır. Sütyen olduğunu şeyden anladım yani farklı boyutlarda falan.
Ama çok başarılı gidiyor Mehmet. Çok başarılı.
Bayağı evet, bir tane bilemedim sanırım şu an.
Bunu lütfen bileme ve çok komik olsun. Lütfen bileme.
Tamam. Ya yine şeyle alakalı bir şey. Büyük ihtimal adım gibi eminim buna yani hani vajinayla alakalı bir şey. Ama ucu açık mı bunun? Aşağısı açık mı?
Şurası mı? Yok, kapalı.
Kapalı.
Kapalı. <laughs> Şu, burası kapalı.
Bir şey söyleyeceğim, bu biraz büyük değil mi? <laughs> Yani hani bir yere yani
İşte neden neden kullanılabilir?
işemek için falan diyor.
Değil.
Şeyle alakalı neydi? Adetle alakalı olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Evet. <laughs> Şimdi
Tam pet var, tampon var. Bunu bunu nereye koyuyorsun?
Şimdi böyle bir şey çıkmış <laughs> arkadaşlar. Önce yurt dışına falan çıktı. Türkiye'ye de gelmiş bu arada.
Takıyor musun?
Bunu takıyormuşsun ve burası doluyormuş. Sonra onu boşaltıyormuş.
Bir şey söyleyeceğim, hiç sağlıklı değil bence.
Ama işte sağlıklıymış falan böyle.
Aman çok ilginç.
Öyleymiş evet.
Çok ilginç.
Kim icat etti böyle bir şeyi? Bitti.
Bitti mi? Okey. Ben bayağı bildim yani.
Bitti.
Bir tanesini <coughs> bilemedim sadece.
Kaç? Sen bakayım neyi bilemedin?
Şey, sütyen askısını bilemedim. Şu arkadan bağlama şeyi.
Sütyen askısını. Bunları bildin.
Bir de şunu bilemedim biraz. Evet bilemedim. Hiç bilemedim biraz değil.
Evet.
Çünkü bayağı silikon bir şey sandım.
Evet, onun dışındakileri bildi. Yani on tane gösterdiysem, kaç tane gösterdim hatırlamıyorum.
sekiz tane falan bildim yani.
sekiz tane bildim. Mehmet'e bir adet plaket veriyoruz kadın ürünleri.
Ya kadınları tanıyorum ya. <laughs> Kadınların kitabını yazdım ben falan diyor. <laughs> Ladies, I'm waiting for your D M. Hit me up. <laughs> Slide into my D M.
Bence bu tarz böyle şeyler çok komik oluyor. Eğer mesela bu videodan birkaç tane daha çekebiliriz ve e, görselleri siz ürünleri mesela gönderebilirsiniz.
Evet. Siz de ürünleri gönderebilirsiniz aynen.
Hani şunu göstersene, bunu göstersene falan diye böyle.
Bu arada bu videonun erkek versiyonunu da benim kanalımda çektik. Ben Melis'e erkeklerin kullandığı ve Melis'in tahmin etmeye çalıştığı ürünleri gösterdim. Onu da mutlaka izlemeyi unutmayın yukarı tıklayarak.
Beni buraya bırakacağım. Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Buraya da Mehmet'inkini bırakıyor olacağım. Ve e, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
Bu arada bizim önceden çektiğimiz bir video daha var. Kadınların erkeklere sormaya korktuğu sorular ve erkeklerin kadınlara sormaya korktuğu sorular diye ikimizin ayrı kanallarında. Onları da mutlaka izleyin. Çok sevildi. Onun da yeni bir serisi gelecek. Unutmayın.
Ve evet ve böyle kadın erkek tarzı ne tarz videolar istiyorsunuz?
Gelmiş de olabilir hatta şu an. Evet. Sorular falan olursa siz de mutlaka yazın aşağıya.
İlişkiler olsun, sorular olsun. Yorum olarak bekliyoruz ve
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
hoşça kalın.
Hoşça kalın.